Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklınızdaki o kişiye sorular soracağım. Kısa tutacağım ve çok fazla soru soracağım. Bakalım bizlere ne anlatacak? Her zaman olduğu gibi açılımımız kolektif açılımdır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlanmaktadır canlarım. Bunu da belirttikten sonra buradaki kolektif açılım, her cümlemin size uymasını beklemeyin. Harf de seçeceğiz gerçi ama yani dediğim gibi burada uyumlananı alacaksın, uymayanı sevgiyle evrene iade edeceksin. Ben kanalımın abonelerine niyetliyim. Sizler de niyetlerimize dahil olmak, emeğimize saygı göstermek, alma verme dengesini hayatınızda koruyabilmeniz için e, videomuzu beğenip abone olmanız yeterli. Ben de bu sayede zaten bütün abonelerime açılımımda çıkan tüm güzelliklere niyet alarak açılım yapıyorum. İlk önce bir harflerimizi seçelim. Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında hangi harfler var? Bu arada herkese hayırlı cumalar. Rabbim gönlünüzden geçen tüm dileklerinizi ve dualarınızı kabul etsin inşallah. Evet, beni dinleyen kişinin, aklındaki kişinin isminde olan harfler ne olabilirmiş? Lüleburgaz'ın L'si, iki tane Adana'nın A'sı, K harfi, Z harfi, N harfi, Bursa'nın B'si, U veya Ü harfi. Evet, aklınızdaki kişinin adında veya soyadında olabilecek harfler. Çıkmadı, dinleyemiyor muyum? Tabii ki dinleyebilirsiniz. İlk önce soralım bakalım. Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi. Nasılsın? Neler yapıyorsun? Mutsuzum, karamsarım. Bilinçaltımda çok sıkıntılı, korku dolu, problemli günler ve süreçler var.
Zihnimden olumsuzlukları atamıyorum. Korkuyorum dediği ve devamında aşk beni korkutuyor ile geldi. Şu anda nasılsın dediğimizde bir takım korkularının olduğunu, bilinçaltına gerçekten aşık olmaktan, aşkı yaşamaktan, bir şeylere dolu dizgin teslim olmaktan ve sonunun hüsranla uğramasından çok fazla korktuğunu bizlere söylüyor. Kendi bilinçaltına bunu hipnoz etmiş, kendi bilinçaltına bunu yerleştirmiş. Yaşadığım ilişki güzel gitmiyor. Yaşadığım ilişki e, umduğum gibi ilerlemiyor. E, bilinçaltında korkularım var, bilinçaltında sıkıntılı süreçlerim var, bilinçaltında problemlerim var e, dediği bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Artık aşka e, adım atmaktan korkuyorum. Aşkı yaşamaktan korkuyorum. Düşünüyorum, olmuyor. Yapıyorum, olmuyor. Bilinçaltında yerleştirdiğim bu korkulardan arınamıyorum. Aşk dediğim zaman korku orada başlıyor. Niye bu kadar çok korkuyorsun bir ilişki yaşamaktan? O bilinçaltına yerleştirdiğin korku niye var? Niye bu kadar korkuyorsun? Ego. Ben olaylara ve yaşadığım ilişkilere o kadar egolu yaklaşıyorum. O kadar egosal tavırlar sergiliyorum ki ben bilirim, ben doğrusunu bilirim dediğim bir sürece imza at- atıyorum. İşte yıkımlarım bu yüzden oluyor. Lakin bu seferki ayrılık bana durup yaptığım hatalar üzerinde düşünme fırsatı verdi. Yani aslında yaşadığım her ilişki hüsrana uğramasının, her ilişkinin sorunla ve sıkıntıyla bitmesinin en büyük sebebi benmişim. Ben o kadar ego çalıştırıyor, ben o kadar dediğim dedik, o kadar masaya yumruğumu vuruyor, o kadar e, işte hani bencil ve nankör davranıyorum ki yaşadığım ilişkilerde yıkım da bizim için kaçınılmaz son oluyor.
İşte benim hatalarım, benim tavırlarım, benim duruşum yüzünden ilişkiler bitiyor. Ama bu seferki ayrılık bana durup yaptığım hatalar üzerinde düşünme fırsatı verdi. Bu yüzden kendimi değiştirmeye karar verdim. Peki değiştirebilecek misin? Kendini bu konuda değiştirebilecek misin? Artık tutarlı davranıp, artık egoyu kenara bırakıp, doğru bir şekilde olması gerektiği gibi güzel bir ilişki yaşayabilecek misin? Denge ve kupası güzel. Zaten o kadar yoğun duygularım var ki sana karşı engel olamadığım. İçimde çok fazla olan, içimde dolup taşan, aslında o kadar yoğun duygular besliyor. O kadar yoğun duygular yaşıyorum ki işte bu yüzden dengeyi sağlamam lazım. Ama bir şey bilmeni isterim ki hayatım göründüğü kadar iyi değil. Yani ben evet seninle olan ilişkimde de bir şeyleri dengeleyemedim. Belki seninle olan ilişkimde de bir şeyleri yapamadım. Bir şeyleri yoluna koyamadım. Sana karşı çok fazla yoğun duygularım var. Sana karşı içimde taşan e, yoğun sevgi, yoğun duygu haddinden fazla var. İşte bu yüzden zaten e, bu sevgi bana durup yaptığım hatalar üzerinde düşünme fırsatı verdi. Bu sevgi artık kalk ve bir şeyleri dengele, yoksa gerçekten her seferinde kaybeden, her seferinde ilişkide hüsrana uğrayan taraf sen oluyorsun dedi. Ama şunu da bilmeni isterim ki hayatım göründüğü kadar iyi değil. Peki hayatında neler dönüyor? Niye iyi değil? Ne oluyor? Niye hayatında bir şeyler yolunda gitmiyor? Para kralı ve e, kupa dokuzlusu. Şimdi niye bir şeyler umduğun gibi yolunda gitmiyor madem diye sorduğumuzda aslında dilekleri olduğunu, arzuları, sizinle ilgili dileklerinin ve arzularının olduğunu ama e, şu anda başarı, kariyer, maddiyat, zafer odaklı olduğunu bizlere söylüyor. Niyetim para kralı olmak, niyetim maddi anlamda bir şeyleri dengeye oturtmak, dengeye gelmek. Evet, dileğim sensin. Şu anda başarılarıma odaklıyım. Şu anda ee, para kralı olmaya odaklıyım. Maddiyatlarıma odaklıyım. Ee, ama keşke sonsuza kadar birlikte olabilsek.
Bunu düşünüyorum. İşte hayatım bu yüzden göründüğü kadar iyi değil. Hayatımda bir şeyleri dengeye oturtmakta zorluk ve sıkıntı çekiyorum. Maddi anlamda sıkıntılarım var belki. Belki borçlarım var, sıkıntılarım var. Bu müddetin altından kalkamıyorum ama kendimi düzeltmem, kendimi toparlamam için e, biraz daha bu alanlara yönelmem lazım. Ama şu anda en büyük dileğim ne biliyor musun? Keşke sonsuza kadar birlikte olabilsek. Peki bunun için ne yapmayı düşünüyorsun? Oo. Oh, güzel. Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun dediğimde zaten senin sevdiğini biliyorum benim. Senin bende hala sevgin olduğunu, senin bende hala kaldığını, beni beklediğini biliyorum. Ne yapmayı düşünüyorum? Direkt evlilik teklifiyle geldi ya. Sana karşı bir evlilik teklifiyle, sana karşı ciddi bir adım atmayla gelmek istiyorum. Çünkü ruh eşlerine asla inanmadım ama sonra seninle tanıştım. Senin benim ruh eşim olduğunu anladım. İnanmazdım. O da neymiş deyip belki hani bu ruh eşi bağlantılarına gülüp geçerdim. Ta ki seni tanıyana kadar, sen hayatıma girene kadar. Şu anda sana güzel adım atmak için fırsat kolluyorum. Evet, kendimi düzelteceğim mi? Düzelteceğim. Çünkü dediğim gibi aslında bu insanı kendine düzeltmesine de yönelten sizler olmuşsunuz. Biliyorum sen alımlısın, güzelsin, çekicisin, cazibelisin. Beni her alanda kendine çekiyor. Özellikle sevgi alanında bana çok fazlasını sunuyorsun. Ama ben de artık bir şeyleri yoluna koymak için o adıma geçmek istiyorum. Sana karşı o adımı atmak istiyorum. Çünkü sen benim ruh eşimsin. İnanmadığım şeyi sen bana dolu dizgin yaşatıyorsun. Peki geldiğinde ne olacak? Bu adımı attın, bu eyleme geçtin. Bizi nasıl bir son bekliyor?
Şimdi diyor ki bize sen ve o arasında kalıyorum. Sen ve senin haricinde bir durum. Kiminizde üçüncü kişi, kimisinde maddiyat, kimisinde aile, kimisinde sosyal çevre bilemem. Siz ve sizin haricinizde bir durumun arasında kaldığını, bundan mütevellit de aslında bu durumdan çok hasar aldığını, çok sıkıntı çektiğini, bu durumun onu çok yorduğunu ve çok yıprattığını bize söylüyor. Ama artık bu durumdan sıyrılmam lazım. Bize ne bekliyor dediğimizde kupa üçlüsüyle bir kutlamanız, bir barışmanız, bir böyle hani aile arası küçük başarılar, küçük kutlamalar. Belki söz, belki nişan, böyle bir küçük adımlar söz konusu ve uzun zamandır beni takip ediyorsanız bir yaklaşık on videomuzda hemen hemen son. Hep diyordum üçüncü ayda güzel gelişmeler var. Yine bize bir üç verdi. Tabii bu üç, üç saatte olabilir, üç günde olabilir, üç hafta olabilir. Değişebilir ama ben nedense hep bu ay içerisinde üçüncü ayın birçoğunuzun dönüşüm noktası olacağına, birçoğunuzun güzel adımlar, güzel evlilik teklifleri alıp işte bu ilişkiyi ya da söz nişanla tamamlamak, evlilerin işte e, tekrar barışma gündemleri. Yani bu üçlü vade kolektifin en yüksek hayrına olduğu, en güzel gelişmelerin yaşayacağı tarih olarak bizlere veriyor diyebilirim. Peki son sorumu soruyorum. Benden ne yapmamı bekliyorsun? Benden ne bekliyorsun? Şimdi benden ne bekliyorsun diye sorduğumuzda bize der ki ben bizim aramıza o kadar problemler, o kadar sıkıntılar, o kadar sorunlar ve stresli döngüler soktum ki. Sen her daim bana karşı bu kadar sabırlı olduğun için ben senden bir şey bekleyemem. Anca ben sana teşekkür edebilirim. Vay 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 vay. İyi, aklınızdaki kişi yolu bulmuş. Şimdi bana karşı bu kadar sabırlı olduğun için teşekkür ederim. Çünkü ben aramızda, senden benim arama bir sürü engel, bir sürü problem ve bir sürü sıkıntı koydum. Ama sen hiçbir zaman Ee, bu sıkıntıları abartmadın, hiçbir zaman beni yarı yolda bırakmadın. Her zaman bana sabırla, sükunetle bir şeyleri değiştirebilmem, bir şeyleri dönüştürebilmem veya aramızdaki engelleri ortada ortadan kaldırabilmem için defalarca kez fırsat ve şans verdin. Ben de işte artık o hani sen ve o arasında kalıyorum demiştim ya, artık bu kararsızlıklardan sıyrılmaya zaten çoktan karar verdim. Çünkü ne dedi? Bu seferki ayrılık bana durup yaptığım hatalar üzerinde düşünme fırsatı verdi. Ve hayatım göründüğü kadar da iyi değil. Yani aslında burada hem size teşekkür ettiği, aksine sizden adım beklemediği, kendisinin düşünüp de e, yaptığı hatalarla yüzleştiğinde bir şeyleri toparlayabileceğini ve aslında size doğru adımsallıkla, eylemsellikle geleceğini bizlere söylüyor. Yani senden bir şey beklemiyorum. Aksine ben sadece bana karşı bu kadar sabırlı olduğun için sana teşekkür ederim diyor. Güzel. Peki meleklerin sizlere son mesajını alalım. Oo. Ondan sonra açılımımızı sizlerle sonlandıralım. Hadi sen de gel. Şimdi meleklerin size mesajı. İlk mesajı, gittikçe daha duyarlı oluyorsun. Sert ilişkiler, çevreler, durumlar ve kimyasallardan kaçının. Demek ki duyarlı olduğunuz, bu aralar hani hassas olduğunuz, en ufak bir şeylerde bile alınganlık yapabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Kendinizi yaratıcı etkinlikler yoluyla ifade edin. Yani uzun zamandır belki yapmak istediğiniz, uğraş istediğiniz bir sanatınız olabilir. Ee, bir türlü fırsat olamamış olabilir. Bu fırsatı değerlendirin dedi. Paylaştığın sevgi durumdan bağımsız olarak ebedi, aramızda ölüm, sizin aranızda ölümsüz aşk var dedi. Çünkü burada da ne demişti aklınızdaki kişi? Ruh eşlerine asla inanmadım ama sonra seninle tanıştım. O da aslında aranızdaki bu bağın güçlülüğünü ve kuvvetliliğini biliyor. Ve temiz niyetlerini gerçekliğe dönüştürebilecek sihirli bir kişisin. Niyetlerin, temiz niyetlerin gerçek olacak. Yeter ki niyetlerinde her daim samimi ve içten ol dedi. Ve bu aralar alıcıların çok yüksek.
Yaşadığın ilişkide, girdiğin her ortamda dikkat çekiyorsun. Albenin yüksek, gözler üstünde, bunu da değerlendirmesini bil dedi açıkçası. Evet, meleklerin de mesajları sizlere bunlar da. Aldık, kabul ettik. Bütün kanalımın abonelerine, videomu beğenen herkese şimdiden şifa olsun, helali hoş olsun diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanı almak isteyen gönül dostlarımız, dediğimiz gibi yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, emeği mesai gösteren, güzel dileklerini ileten bütün ruhtaşlarıma teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.